Halid Bin Velid 590 yılında doğdu. Annesinin adı Lübabe, babasının adı Masum kabilesinden Velid bin Mugire'dir. Ailesi askeri konularda uzmanlaşmış, imtiyazlı bir Kureyş kabilesidir. İyi bir askeri eğitim alan Velid, İslam'a büyük hizmetlerde bulunmuştur. Hz. Muhammed onun hakkında Halid Allah'ın kılıcıdır buyurmuştur. Yine Halid hakkında Halid bin Velid'e gelince o her şeyi sizin için vermiştir. Nesi var nesi yok harplerde Allah yolunda sarf etmiştir buyurmuştur. Hz. Muhammed'in ölümünün ardından halife seçilen Ebu Bekir, yeni doğan dinde başlayan dönme ve isyan hareketlerinin önüne geçebilmek adına Halid bin Velid'i çeşitli seferlere göndermiştir. Ridde Savaşları olarak geçen bu seferde aldığı başarı ve galibiyetlerin ardından Ebu Bekir, "Analar Halid gibisini doğurmakta acizdir" sözüyle Halid'in ne kadar kahraman olduğunu açıklamaktadır. Arabistan Yarımadası'nda sükunetin sağlanmasının ardından Ebu Bekir, Hz. Muhammed'in İslamiyet'i yaymak için gösterdiği gayreti devam ettirerek Halid bin Velid'i oluşturacağı 18.000 kişilik bir ordunun başında Sasanilerin denetimi altındaki Mezopotamya'ya sefere göndermiştir. Halid 633 yılında bu bölgede Sasani ve Hristiyan Araplarla yaptığı Zincirler Muharebesi, Valaca Muharebesi ve Ullais Muharebesi'nden galibiyetle ayrılmış, El-Hira'daki kaleyi fethetmiş, bölgeye İslamiyet'i getirmiştir. Ordusunu Haziran ayında dinlendirdikten sonra Ambar Kalesi'ni kuşatmış, şiddetli direnişle karşılaşmışsa da Temmuz ayında kaleyi teslim almıştır. Daha sonra Sasanilerin vasalı olan göçebe Arap kabileleriyle yapmış olduğu Ayn el-Tamr Muharebesi ile onları geri püskürtmüştür. Halid bin Velid komutanlık yaptığı bunca sene pek çok hadise yaşamıştır. Bu videomuzda bu hadiselerden birine değineceğiz. Halid bin Velid bir gün ordunun kendi içinde bir tartışma yaşadığını işitmişti. Bir kısmı birbirini suçluyor, bir kısmı ise bu durumu mutlaka ona götürmeyi ve anlatmayı teklif ediyordu. Bunun üzerine kulak misafiri olduğu olaya celallenerek giren Halid bin Velid, "Benim emrim altındaki askerler nasıl olur da bir olayı benden saklamaya çalışır" dedi. Bunun üzerine suspus kesilen askerler Halid bin Velid ağzını açıncaya kadar hiçbir şey demedi. Ta ki Hazreti Halid, "Konuşun da anlatın bana neler oluyor" deyinceye kadar. Askerlerden biri, "Efendim bazılarının livata ettiğini duyduk" dedi. Bunun üzerine Hazreti Halid, "Livata haram kılınmıştır, bilmezler mi? Eşlerine nasıl olur da arkadan yanaşırlar" deyince asker başını öne eğerek, "Eşleriyle değil efendim" dedi. Bunun üzerine gözleri fal taşı gibi açılan Hazreti Halid durumu anlamıştı. Bunun üzerine orduyu kolaçan etmek için ilerleyen günlerde bizzat sahaya inmeye ve kimlerin nerede ne zaman ne yaptığına bakmaya başladı. Bir gün askerlerden bir kısmının bir yerlere kaybolduğunu fark etti. Hiçbiri o saatte olmaları gereken yerde değildi. Peşlerinden gidip nerede olduklarını anladıkları askerleri çok geçmeden izbe bir yerde livata ederken yakalayınca hayatının şokunu yaşadı.
Celallenerek onların yanına vardı ve her birini kılıcıyla lime lime etti. Ardından da askerlere haber vererek onların cesetlerini oradan toplayıp götürüp ibret-i alem için cümle insanlığın önünde yakmaları emrini verdi. Bunun üzerine emredildikleri şeyi yapan askerler cesetleri herkesin göz önünde cayır cayır yaktılar. Bir hadis-i şerifte Hz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Lut kavminin işlerini yapanları gördüğünüzde faili de mef'ulü de öldürün buyurmuşlardır. Bunu bilen Halid bin Velid'in bu sebeple böyle bir şeyi yaptığı veya halkın ve askerlerin arasında böyle sapkın bir temayülün husule ermemesi için önlem almaya çalıştığı iddia edilmiştir. En nihayetinde bu işin hakikatini yalnızca Allah bilir. Bundan dolayı niyet okumak, insanların ne yaptığını konuşmak yersizdir. Hazreti Halid'in bir sahabe olarak yanlış bir şey yapmayacağına, zulmetmeyeceğine olan inancımız sonsuzdur.